O kadar sevmiyorum ki bu konuyu ama şimdi yapamıyorum dersen yapamazsın. Sevmiyorum dersen sevmezsin. O yüzden bunu daha katlanabilir hale getirmek için daha pozitif konuşacağız. Buradan bakıyorum ve trigonometride bir kısım kalmış. Bunları şu an pazar günündeyiz. Yok, ay beynim döndü bir dakika. Cuma günündeyiz. Ara tatilin cuması. Bunu hafta sonunda şu trigonometrinin kalan kısımlarını artık bitirmek istiyorum. Trigonometri bittikten sonra zaten e, analitik geometri var ve ilginç bir şekilde ben geometri seviyorum. Hatta analitik geometri matematiğin en iyi konusu falan olabilir benim için. Onu okulda, derslerde, teneffüslerde hallederim. Neyse, şimdi videoda çekiyorum. Siz de şahitsiniz. Bir challenge başlatıyorum şu an kendim adına. Trigonometriyi bu hafta sonu bitiriyorum. Pazar akşamı ki pazar akşamı benim ders çalışmama günüm. Ama o gün de inşallah hiç inandırıcı gelmedi evet ama yapacağım bunu. Yapamazsam gelin benim yüzüme tükür. Hayır, o kadar da değil. Başlıyorum, yeter artık. İki küp fark. Tamam, formül bu. Şöyle birazcık daha pozitif olabilmek adına renkli kalem kullanacağım. Hayır, küçükten büyüğe sıralama yapıyordum. Bir tanesi ortada kalıyordu. Ne deniyordu ona?
Biz öyle bir şey görmedik.
Ay, cahilsin.
En çoktan en az çıkarıyorduk bir bir şey oluyordu.
He, evet, bir şey oluyordu evet ama ben de hatırlamıyorum onu.
Neydi? Siz analitik ortalama
Ama ne var? Ya ya <laughs> niye çorap fırlatıyorsun ne var? Bak şimdi. Ya atma. Ama bak. Ya sabır ya. Ya ne var? Neden analitik geometri var da babalitik geometri yok? Arkadaşlar cebimde on liram var, ne yapsam bilmiyorum.
Ya biz ne var lan? Van'ı komple geziyoruz motorla.
Ha.
Sen niye beğenmiyorsun motoru?
Ama motor çok tehlikeli.
Hepsi tehlikeli.
Ama motor daha tehlikeli baba.
Yapsınlar.
Hiç koruması yok. Dershaneden çıktım şimdi. Sinirden ve o bunalmışlık hissinden ölmek üzereyim. O adam bir daha konuşursa, bir daha tavsiye vermeye kalkarsa kendimi camdan aşağı atacağım. Çünkü onun konuşmasını dinlemek de kendimi camdan aşağı atmakla eşdeğer. Zaten kulaklığı da takamadım. Sinirim bozuldu. Eve gidiyorum şimdi. Her ders her ders aynı terane zaten. Öl gerizekalı.
Abi senin paran olacak. Senin eline para da geçecek ama sen hiçbir zaman mutlu olamayacaksın. O rezil hayatında rezil bir şekilde yaşamaya devam edeceksin. Çünkü para gözlü ve sus be adam sus.
Anne seni de çekeyim mi? YouTube'a koyacağım. Ne kadar soğuk bir kış günü. Allah'tan montumu giydirdin.
Al.
Onu aldım.
Var mı? Çıkmış mı?
Dur ben yazayım. Ya!
Ne var sen niye bu kadar şeysin?
Çekme! Nefret ediyorum. Babalar sözünü tutar. Babam söz vermişti. Şu adama dedi ilan olacak şu ikisini alacağız. Ve şunlar orada.
Ha. Gel Numacığım bana yardım et.
Çekmiyordur.
Bu kısmı koyacağım.
Ya! Hı hı.
Oldu oldu.
Bak.
Güzel.
Normalde şunu alacaktım.
Ben yine görünüyor. İşte uzun boylu olunca insan. Arkadaşlar şimdi size muazzam bir noodle tarifi vereceğim. İrem'in Mutfakta'nın birinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlere hamaratlığımla e, güzel yemekler <laughs> yapacağım. MasterChef.
Ay, ablam şizofren olmuş da sanırım.
Ablanlarından başka bir şey yapabiliyor mu?
Noodle yapıyorum zaten. Ya ne yaptın yemeğime? Gördüğünüz gibi ihtiyacımız olan malzemeler bir adet noodle. Ee, bunun yanında tabak, şöyle gördüğünüz gibi normal içi boş <laughs> bir tabak. Ama kameraya bak.
Kanepenin köşesinde sabahlıyorum.
Team Ali mi? Team Barış mı?
Ali.
Ay Ali çok sevimsiz. Şu an. Ayrıca Ali'nin neyi var da yani Ali'yi destekleyebilirsin? Çok donuşuk bir kere Ali.
Ayrıca onun hastalığı var. Tribal enfeksiyon.
Yani hep trip atıyor. Yaprak Barış'la konuşuyor. Nasıl konuşursun? Yaprak nefes alıyor, makyaj yapıyor. Niye yaptın? Sana ne? Allah Allah.
Yaprak, bak bir daha sormayacağım.
Bence Barış daha tatlı ve sempatik birisi. Gerçi aynı anlamda ikisi, pardon, anlatım bozukluğu yaptım. Gayet tatlı birisi. Bence tam yeterli bu.
Bir sık abaza.
Abaza mı? Barış'ın neresi abazanlığı?
Bir olsun.
Neyse arkadaşlar, tarif vermeyi unuttum. Bir adet yoğurt. Ee, bundan birkaç kaşık koyuyoruz. Göz kararı. Yani arkadaşlar şu yağın paketini buradan noodle üreticilerine sesleniyorum. Bu noodle'ın paketini öyle bir yapıyorlar ki bu yağı oraya buraya sürekli bulaşıyor. Tamamen normal bir mayonez. E, anormalini de deneyebilirsiniz. Bence farklı olabilir. E, bundan da göz kararı, yani ne kadar dökülür bilmiyorum ama birazcık dökün işte, güzel oluyor. Bence bu yeter.
Ee, bundan sonraki hayatında hiç koku alamamak mı, hiç tat alamamak mı?
Koku.
Arkadaşlar siz hiç korona oldunuz mu? Bir ara Neva bana bulaştırmıştı, ben oradan
Hayır, evde ilk ablam olmuştu. Hatırlıyorum, böyle okuldan gelmişti. Aa, aa, hastayım demişti.
İftira atıyor ama.
Sonra böyle yemeğini yemişti, yatmıştı.
Arkadaşlar tamamen uyduruyor.
Ee, sonra evdeki herkes sırayla bulaştırdı.
Birazdan doğrusunu anlatacağım.
Önce bana, sonra anneme, en son babama, yanlış hatırlamıyorsam.
Bir kere öyle olmadı. Ben eve gelip ha hastayım falan yapmadım.
Ne çekiyorsun?
Sanırım yine geç kaldım.
Tahttan indirildi sevgili arkadaşlar. Yerine Osmanlı'nın sonradan ikinci padişahı kim geçirdi? Ferit. Hayır. Hayır. Abdülaziz. Çok
Güzel de hoca deneme yaptırdı. Bir hoca gelmemişti o yüzden.
Şeye telefonda ulaşamadıydım sana.
İşte aldı telefonları.
He.
Arkadaşlar e, babamla gratis'e gidiyoruz. O yüzden çok mutluyum. Arkadaşlar bir konuda size danışmam lazım. Bir gloss'a niye bu kadar para fazla değil mi? O yüzden bir arada kaldım, bilmiyorum. Çok da lazım değil gibi. Baba şimdi benim çantayı buraya koyduk ya.
Evet.
Ee, ya birisi çalarsa?
Kızım kilitli nasıl çalacak?
Ha tamam.
Kim neyi çalıyor kızım? Hayırdır? He?
Evet. Benim kaskı da çıkarsaydık keşke.
Hı hı. Bundan bir de şu kahverengi.
Sivrisinek gibi oldum baba. Bence bunu sen tak.
He?
Şimdi ben bunlardan alacağım ama şunda zaten kararlıyım. Şunu mu alayım, şunu mu? Yani hiç karar veremedim. Bunu
Bence pembe telefonlu olan daha iyi.
dahil. Mesela bir tanesi şu.
Sen inadına aşka mı başladın tekrar?
Aa, bir bölüm açayım dedim. Neyse. Bir bu var. Bir de bak şu var.
Hmm, güzel. Sence İnadına Aşk'taki en iyi erkek karakter kim?
Şimdi Deniz. Dur önce şunu durdurayım da yorum yapayım. Deniz sapık.
Niye Deniz çok tatlı birisi.
Zaten Yalın'dan bahsetmeye gerek <laughs> yok.
Çınar da biraz tripli. Bence en iyisi Deniz.
Hmm, hayır. Bence hiçbiri.
Arkadaşlar Bir çıktım böyleyim. Ayna olmadığı için yüzümü yıkadığımda tüm rimel buralara bulaşmış. Çok komik duruyor şu an. Bugün pazar, yani video günüm olduğu için haftalık videomu paylaştım. Son düzenlemeleri yapıyorum. Video kartları falan ekleyeceğim. Sonunda kargom geldi. Bayramdan beri bunu bekliyordum. Açalım bir an önce. Aşırı heyecanlıyım bu kitap için. Yani kitap hakkında daha böyle detaylı bir yorum yapmayacağım. Bu genel bir vlog videosu olduğu için. Bu arada e, içeride misafir falan filan var. O yüzden e, sesten falan kusura bakmayın. Elime ne oldu? Elime bir şey oldu. Elim durduk yere boya oldu. Neyse kargodan bulaşmış. İçinde poster de var. Şimdi kitap okumam lazım. Yarışma tam dört gün sonra ve benim bir kitap eksik ama benden kaynaklı bir sorun değil. O yüzden ortam hazırlamam gerektiğini düşündüm. Kitap okumaya veya ders çalışmaya başlayamadığım zaman ortam hazırlıyorum. Böyle duruyorum mesela, of işte ne yapacağım, ders çalışacağım, çok sıkıldım falan olduğun zaman e, bu da tavsiyedir benden size. Romantize edin olur. Alev mavisi. Buraya duman dolmuş ya. Bakın üfleyeceğim. Şimdi hepsi dağıldı ya, bakın. Böyle su gibi aşağıya doluyor ya tekrar. Onu izlemek çok hoşuma gidiyor. Genel kültür sayılabilecek bir bilgiyle geldim. Mekke'nin önceki ismi Bekke'ymiş.
Burayı izle bak. Dur bekle.
<laughs>
Dur bekle bak. Göklerde kartal.
Göklerde kartal gibiydi.
Bu nedir ya? Dedesinin önünde ya. Bu ne? Gençlik bitmiş ya.
Bombastic side eye.
Arkadaşlar bir kargom daha geldi. O yüzden bunun da açılımını çekmem lazım diye düşündüm. Açıyoruz. Ege bir dur. Ne oldu? Ne oldu? Otur bakayım. Yat şöyle. Burada takıl, tamam mı? Dışarı çıkmak yok. Şimdi şöyle bir yazlık ince, neyse denerim biraz da. Arkadaşlar şuna bakın. Yemek yemeye bak. Bak bak bak.
Şöyle bir istatistiklere bakıyordum da kanalımı izleyenlerin yüzde doksan iki virgül altısı abone değilmiş. Arkadaşlar yazıklar olsun. Ha, şehirlere bakalım. En çok İstanbul'dan izleniyorum. Sonra Ankara, İzmir, Bursa. Ne oldu? Niye böyle oturuyorsun? Ne oldu? Arkadaşlar. <laughs> Ay çok komik görünüyor. Şuna bak. Arkadaşlar bir anda elektrikler gitti. Ay. Aa bak, kameraya tutunca beyaz ışığı görüyorsun. Hadi gölgeye şey yap. Bak ışık tutuyorum buraya. Hadi bir şekil bir şey oluştur.
Mesaj geldi.
Baba sen gölgeden şekil yapabiliyor musun? Baba yapsana bir. Gölgeden böyle, böyle bir köpek möpek bir şey yap.
Nasıl çıkıyor kız? Ben çekeyim öyle.
Bak böyle. Böyle mi? Ay dur.
Elini
Çektin mi Numara? Yarın ne geliyor biliyor musun?
Ne?
Yarın on dokuz Nisan The Tortured Poets Department geliyor. Çok heyecanlıyım. Anne yarın okula gitmesem Taylor'ın yeni albümü çıkıyor, dinlemem lazım. Albüm analizi yapacağım.
gördük denemedeki analizlerini. Telefonu da bence fazla harcama.
Ay evet şarj, ben yarın ne yapacağım baba?
Tüh. Tüh.
Size bir şey göstereceğim. Fin haritası. Dik otur ne var? Dur. Evet. Harita dağıttılar, çok mutluyum. Gerçekten kalbi temiz insanmışım çünkü birkaç hafta önce babama demiştim ki benim haritaya ihtiyacım var, coğrafyam çok kötü ve dağıttılar. Şimdi hem de iki tane var. Bunları birini tam zaten şurası harita asma yeri, oraya asacağım. Birini de bir yere sıkıştıracağım. Duvar yok odamda, cidden boş duvar yok. Ben nereye asacağım bilmiyorum. Şimdi ben Türkiye fiziki haritası, bak bunun arkası da var. Niye arkası var mı mesela? Bu hangisi hangisi? Bu ne haritası? Bu da siyasi. Şimdi ben fiziki mi asayım, siyasi mi? Fizik mi daha önemli, siyaset mi sence? Sen hangisine daha çok önem verirsin?
Siyasi.
Bu daha renkli. Bence bunu asmalıyım.
Hmm.
Ay yapıştı her yere. Çekme ama.
Kanına
Bir harita yapıştıramadım senin yüzünden.
İki parça bant çöpe gitti, hatta üç bant var. Onu duvara yapıştırıp şey üstüne koyabiliriz. Şu an biraz sanki yamuk duruyor gibi, sağ sağ yukarı kaldır.
Ne tarafa düzelteyim?
Ay.
Ay böyle mi?
Hı hı, şimdi daha iyi.
Sanki böyle yamuldu gibi ama. Ah, çok şükür. Bu aşağılarını şimdi yapıştıracağım zaten. Düz durduğu için. Dünya etrafında dönüyor.
Yine dünya etrafında dönüyor.
Allah aşkına milletin komşusu işte Kore, Japonya, ne bileyim Tayland falan. Bizim komşuya bak. İran, Suriye.
E başka sor. Şu mu? Şu mu?
Hmm. Ee, Olivia Rodrigo mu, Sabrina Carpenter mı?
Olivia.
Ben buna cevap veremem. Kanye West mi, Kim Kardashian? <laughs> C hiçbiri.
Allah korusun. Hiçbiri diyorum ben.
De Kim Kardashian ne biliyor musun? Neyse şimdi söylesem video YouTube kaldırır.
Söyle.
O böyle saçma sapan şeyleri destekliyor. Bir marka vardı, Balenciaga mıydı? Balen, umarım yanlış söylemedim. Onun böyle saçma sapan şeyleri çıkmıştı. Umarım markayı doğru hatırlıyorumdur. Tuğrel paylaşmıştı, görmedin mi?
O adam takip ediyor mu ben görmedim.
Ben o adamı çok seviyorum ya. Öyle bir böyle arkadaşım olsun çok isterdim.
Hmm. Hatta
Bana bütün ünlü dedikodularını anlatırdı.
o şey Charlie ile takipleşiyordu.
Hmm.
Yani evet, şey Charli D'Amelio var. Hatırlayan varsa böyle iki bin yirmide dans eden.
Hmm. Şey vardı. Öyle dans hareketi hatırlayamadım şu.
Kenny bu, Kenny bu, havacı da
Öyle değildi bak şöyle. Kapatıyorum ben. Yeto. Alanım bolca.
yüz elli altı, ben yüz kırk üç.
Ben yüz elli altı değilim ya.
Ölçtük ya geçen.
Hayır öyle değil ya. Bir dizi vardı.
Ana benim.
Böyle dokuz yüz, dokuz yüz bölüm falan sürüyor. Dedemler izliyor.
Hey Elif.
Neydi o? Elif dizisindeki kıza benzemedim mi saçlarım?